Evet, değerli basın mensupları, hepinizin bildiği gibi Genel Başkanımız 3 Aralık tarihine bir çağrı yapmıştı. Ve 3 Aralık'ta, yani dün, partimizin 2. yüzyıla çağrı beyannamesi açıklandı bir kez daha ve ülkemizi önümüzdeki yıl iktidara geldiğimizde nasıl yöneteceğimiz, halkımızı nasıl refaha kavuşturacağımız, nasıl üreten bir Türkiye'ye dönüşeceğimiz, ürettiğini nasıl hakça bölüşen bir Türkiye'ye dönüşeceğimiz oldukça geniş kapsamlı bir şekilde anlatıldı. Bilim insanları bazı tespitlerde bulundular. Parti yöneticilerimiz partimizin politikalarını anlattılar. Ve en son olarak da Genel Başkanımız yapmış olduğu konuşmada dediğim gibi hepimizin eşit, hepimizin tok, hepimizin özgür, hepimizin adil olduğu bir Türkiye'yi nasıl inşa edeceğimizi anlattı ve bir vizyon belgesini ortaya koydu. Bilimi, teknolojiyi, ekonomiyi, insan kaynağımızı nasıl daha etkin kılacağımızı, yoksullukla nasıl mücadele edeceğimizi, hiçbir çocuğun yatağa nasıl aç girmeyeceği bir Türkiye inşasını mümkün kılacağımızı ve bunları büyük bir inanç ve kararlılıkla nasıl uygulayacağımızı son derece etkili bir şekilde ifade etti ve ekranları başında o etkinliği izleyen herkes ve salondaki bütün vatandaşlarımız büyük bir coşkuyla dünkü tarihi güne tanıklık ettiler. Ve böylesine önemli, böylesine tarihi bir günde bizler iktidarın bu konuşmalardan feyz almasını isterdik. Ama tabii böyle yapmayacaklarını biliyorduk. Nitekim bizi şaşırtmadılar ve gene bir algı operasyonu yaptılar. Ana gündemi bambaşka bir konuya çekmek istediler ve gördük ki çok zavallı bir gündem maddesi yaratmaya çalıştılar. Ne kadar çaresizler, ne kadar umutsuzlar ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin umudu örgütlediği, vizyon belgesini açıkladığı dünkü tarihi günü bambaşka bir konuya odakladılar. Şimdi bizler Cumhuriyet Halk Partili kadınlar olarak bu konuyla ilgili olarak bir açıklama yapma gereğini duyduk ama bir yandan da bundan inanın bırakın siyaseti, insanlık adına büyük bir utanç duyuyoruz. Dün Genel Başkanımızın değerli eşi Selvi Kılıçdaroğlu da böylesine tarihi, böylesi önemli bir güne tanıklık etmek istemişti. Ancak kendisi rahatsızdı. Buna rağmen sağlık koşullarını zorladı Ve etkinliğe gelmeden önce de bir tedavi uygulandı kendisine, serum verildi. Hatta bu nedenle 14'te başlayacak olan etkinliğimiz bir 11 dakika kadar geç başladı. Çünkü genel başkanımız da eşinin tedavisinin bitmesini bekledi. Daha sonrasında birlikte salona giriş yaptılar. Ve salonda konuşmalar yapılırken bir anlık Selvi Hanım'ın gözünü kapatmasını yandaş medya müthiş bir malzemeye dönüştürmüş ve mal bulmuş mağribi gibi adeta bugün ana gündem maddesi olarak taşımıştı. Bu gerçekten son derece utanç verici. Hepimiz bundan utandık. Ayrıca Selvi Hanım dün sonrasında bir test yaptırdı. Gene bunu da paylaşmak zorunda kalmış olmak çok utanç verici ama kendisinin Covid pozitif olduğu da ortaya çıktı. Bu belgeyi de burada basın mensuplarıyla paylaşıyoruz. Buradan Selvi Hanım'a, Kılıçdaroğlu ailesine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Acil şifalar diliyoruz. Ama Selvi Hanım'ın orada bir anlık da olsa gözlerini kapatmış olmasının böylesine bir malzemeye dönüştürülmüş olması, üstelik de tüm Türkiye'nin gündemini oluşturacak olan, halka büyük bir umut olacak olan son derece etkili konuşmaların yapıldığı güçlü bir gündem varken Selvi Hanım'a odaklanılmak noktasına gelinmesi gerçekten hepimizi üzmüştür. Bu her şeyden önce bir kadına yönelik şiddettir. Çünkü Selvi Hanım, bırakın genel başkanımızın eşi olmasını, bir kadın olarak eşinin önemli bir gününde, kendisinin de tanıklık etmek istediği tarihi bir günde onun yanında bulunmak istemiştir. Ama görüyoruz ki birileri buna bile tahammül edemiyor ve buradan kendisine bir siyasi malzeme çıkarmaya çalışıyor. Bizler dilerdik ki bu <laughs> suni gündeme odaklananlar keşke bir eline iş, bir eline aş yazarak intihar eden vatandaşlarımıza odaklansınlar. Bunları gündemlerine alsınlar, bunları manşetlerine taşısınlar. Bizler isterdik ki çocuklarımız yatağa aç girerken, ebeveynler çocuklarının beslenme çantasına koyacak yiyecek bulamazken, her gün en az 2 kadın katledilirken, her 3 kadından biri hayatının bir döneminde şiddet türlerinden en az birine maruz kalırken bu yakıcı konulara odaklansınlar.
Ama onlar gene her zaman yaptıklarını yaptılar ve bir algı operasyonuyla farklı bir gündem, kendilerine göre bir gündem yaratmaya çalıştılar. Onlar ne yapmaya çalışırlarsa çalışsınlar, dün Sayın Genel Başkanımızın da söylediği gibi halkın sesi hakkın sesidir. Dolayısıyla bizler buradan halkın sesini ve sözünü yükseltmeye, onların sorunlarını paylaşmaya, çözüm önerilerimizi anlatmaya, partimizin iktidara geldiğinde hızla uygulamaya koyacağı etkin politikaları her yerde dillendirmeye devam edeceğiz. Ama tekrar söylüyorum, bizler özellikle kadınlar olarak hem Selvi Hanım'ın arkasındayız hem de her kadına yapılan şiddetin dimdik karşısındayız. Ve istiyoruz ki ülkemizde hiçbir kadın şiddete maruz kalmasın, hiçbir çocuk yatağa aç girmesin, hiçbir vatandaşımız yoksullukla, yoksunlukla sınanmasın. Herkesin eşit, herkesin refah olduğu, ayrılığın gayrılığın olmadığı, halkımızın zenginleştiği ve kalıcı, sürdürülebilir olarak da ekonomimizin güçlendiği bir Türkiye inşa edelim. Ve bunu yapacağız. Bunu yapmaya çok yaklaştığımızı da biliyoruz. İşte korkuları da bu yüzden. Korksunlar, korkmaya devam etsinler. Bizler de mücadeleye devam edeceğiz. Zaten az kaldı diyoruz. Tekrar böylesine bir gündemle toplantı yapmak zorunda kaldığımız için insanlık adına utanç duyduğumuzu ama gene birilerinin utanmadığını, bu utancı bizlerin onların adına yaşadığımızı da buradan bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz.